Marmara Denizi'ndeki aşırı kirlilik sonucu ortaya çıkan deniz salyası iki bin yirmi bir yılı Mayıs ve Haziran aylarında denizin yüzeyinde köpük şeklinde görülmeye başlandı. Oluşan salya çeşitli çalışmalarla temizlense de kirlilik suyun altında varlığını sürdürmeye ve canlı yaşamını tehdit etmeye devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı birimler temizleme çalışmalarını yedi Temmuz'da sonlandırdı. Ancak İstanbul Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü yüzeyde olmayan müsilajı temizlemek için milyonlarca liralık bir ihale düzenledi. Bir günden İsmail Arı'nın haberine göre müdürlük üçe bölünen ihaleyle üç ayrı şirkete toplam iki milyon dört yüz otuz üç bin T L ödedi. İhalenin sekiz yüz otuz yedi bin T L'lik kısmı A K P'li Burak Yol Mühendislik ve Ticaret Limited şirketine verildi. Artı T V'ye değerlendirmelerde bulunan Çevre Mühendisleri Odası Genel Başkanı Ahmet Dursun Kahraman, Marmara Denizi'nde kirliliğin devam ettiğini kaydetti. Kahraman, iktidarın temizlendi algısını yaratmak istediğini, muhalefetin de buna ortak olduğunu söyledi.
Çay içmek gibi değil, e, istavrit balığı denizin üstünde istavrit avcısı yapmak gibi değil.
Kalkınma adı altındaki politikalarla Marmara'nın kirletildiğini belirtti. Temizlendi bitti demek toplum suçudur ifadesini kullandı. Bugün deniz salyası olarak çıkan müsilajın yarın balık ölümü ya da salgın hastalık olarak çıkabileceğini belirtti. Deniz salyasının mevsim geçişlerinde ortaya çıktığını ve bir süre sonra kaybolduğuna dikkat çeken Kahraman, iktidarın ve yerel yönetimlerin göstermelik çalışmalarla bu süreyi doldurmaya çalıştığını kaydetti.
Gerçekten çay içmek gibi değil, istavrit balığı denizin üstünde istavrit avcısı yapmak gibi değil.
Marmara hala kirlidir diyen Kahraman, İstanbul Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün ihalesinin de rant amacı güttüğüne dikkat çekti. Müsilajın bitmesi için Marmara Denizi'ne kirliliğin girişine engel olmak lazım. Bu hemen yarın ihaleye çıkabilecek bir şey değil dedi.